Merhaba, adım Thomas, kırk üç yaşındayım. Eşim ve iki çocuğumla birlikte Münih'te yaşıyorum. Münih'ten uzak bir kasabada büyüdüm. Ailem ve büyük erkek kardeşimle hala iletişim halindeyim. Birazdan anlatacağım hastalık dışında genel olarak sağlıklı biriydim. Yaklaşık iki yıl önce hayatım büyük ölçüde değişti. Aniden rahatsız hissetmeye başladım ve hiçbir neden olmaksızın umutsuz, çaresiz ve depresif bir ruh haline büründüm. Her şeye ilgimi kaybettim. Günlerim dayanılmaz hale geldi. Ailemle en sıradan etkileşimler bile bazen tamamen sinirlerimi bozarak büyük sorunlara yol açıyordu. Gecelerim de aynı derecede kötüydü. Eğer erken kalkarsam, ki bu sık sık olurdu, tekrar uyuyamaz ve sürekli düşüncelere dalardım. Gündüzleri sürekli yorgun ve halsizdim. Artık iyi haberler bile beni mutlu edemiyordu. Sonunda eşim beni doktora gitmeye ikna etti. Doktora gittiğimde depresyon teşhisi konuldu. Daha önce depresyon hakkında herhangi bir fikrim yoktu. Doktor, depresyonun yaygın bir bozukluk olduğunu ve genellikle ataklar halinde kendini gösterdiğini anlattı. Tedavinin temel taşlarının psikoterapi ve ilaç tedavisi olduğunu söyledi. Maalesef bu tedavilerin etkili olması haftalar alabiliyor ve bazen de depresyon tedavisinin etkisiz kalabiliyor. Ki bende de tam olarak bu oldu. İlaç ve psikoterapi ile birlikte çeşitli tedavi stratejilerine rağmen semptomlarım düzelmedi, aksine daha da kötüleşti. Hayata karşı tamamen umursuz bir haldeydim. Neşesiz ve boş hissediyordum. Depresyon bir şakacı gibi sinsice yanıma yaklaşıyor ve yanımdan ayrılmıyordu. Tekrar doktora gittim. Durumumun ciddiyetini fark ettiğinde farklı bir tedavi yöntemi önerdi ve ilk defa E K T'den, yani elektrokonvülsif terapi olarak da adlandırılan bir tedavi yönteminden bahsetti. İlk defa duyduğum bu tedavi hakkında beni bilgilendirmesini rica ettim. E K T'nin modern, iyi kanıtlanmış ve etkili bir tıbbi müdahale olduğunu öğrendim.
Doktor, güvenli ve etkili bir tedavi yöntemi olan E K T'nin yaklaşık on beş dakika sürdüğünü anlattı. Hasta, bir psikiyatrist ve bir anestezi uzmanının işbirliğiyle kısa süre etkili bir anestezik ve kas gevşetici alıyor ve sonrasında uykuya dalıyor. Uyurken elektrotlarla kafaya yapılan kısa elektriksel uyarılar beyinde genelleşmiş bir nöbete yol açıyor. Kas gevşetici ilaç nedeniyle vücut kasları nöbet sırasında kasılmıyor. Elektriksel uyarılarla oluşan nöbet bir dakika sonra beyin tarafından kendiliğinden sonlanıyor. Yaklaşık beş dakika sonra hasta tekrar uyanıyor ve servise geri getiriliyor. Ardından hasta sabah kahvaltısını yapıyor ve diğer hastalarla birlikte servisteki diğer tedavilere kaldığı yerden devam ediyor. Eğer tedavi birkaç gün arayla tekrar edilirse, semptomların önemli ölçüde düzelmesi veya hatta tamamen gerilemesi sağlanabiliyor. Doktora göre E K T çoğu hastada işe yarayan bir yöntem, ancak diğer tıbbi tedaviler gibi her hastada etkili olmayabiliyor. Dürüst olmak gerekirse prosedürü duyduğumda oldukça şaşırdım ve korktum. Ayrıca Sara gibi bir hastalığın belirtisi olan nöbetlerin depresyon tedavisinde kullanıldığını öğrenince tedaviye şüpheyle yaklaştım. Ancak psikiyatrist kontrol altında uygulandığında E K T'nin iyileştirici bir etkisi olabileceğini savundu. Bu durumu doktorum, insana zararlı olabilecek kimi zehirli bitkilerin bazı ilaçların yapımında kullanılması gibi tersine bir etkiye benzetti. Benzer şekilde kontrollü ve güvenli koşullar altında tetiklenen yaygın nöbetler hastalıklı beyin dokusu üzerinde olumlu etkilere sahip olabiliyor. Doktorumun ifadesine göre klinik iyileşme nöbetten değil, onu başlatan elektriksel uyarılardan kaynaklanıyor. Bilimsel çalışmalar yaygın nöbetlerin sinir iletim dokusunun yenilenmesini uyararak beyinde nörotransmitterler ve hormonlarla beyin dokusunu destekleyen süreçleri tetiklediğini göstermiş. Ve bu da sinir hücreleri arasındaki bağlantıları arttırıp iyileştirmeyi kolaylaştırıyor. Hastalık sebebiyle kısıtlanan beyin bölgeleri de bu şekilde tamir edilip işlevlerine devam edebiliyor. Elektrokonvülsif tedavi desteğiyle bu yapı ve fonksiyonların yeniden kazanılması hastanın klinik iyileşmesinin biyolojik temelini oluşturuyor. Sadece bu da değil. Yeni pozitif algılar, deneyimler ve kavrayışlar depresyon sırasındaki negatif düşünceleri geçersiz kılıyor.
E K T hastaları diğer hastalar gibi psikoterapi, ergoterapi ve farmakoterapi gibi tedavilere eş zamanlı olarak ihtiyaç duyarlar. Bu tedavilerin uygulanması aynı derecede önemlidir. Bunların hepsi kulağa çok mantıklı geliyordu. Ancak potansiyel yan etkiler hala beni korkutuyordu. Psikiyatrist, E K T'nin oldukça zararsız yan etkilere sahip çok güvenli bir tedavi olduğunu savundu. Tabii ki bu terapinin tamamen kusursuz olduğu anlamına gelmiyor. Tedavi sırasında bazı yan etkiler mevcut. Bu nedenle yan etkiler de göz önünde bulundurulmalı. Yaklaşık otuz bin tedaviden biri ciddi ve istenmeyen etkilere yol açabiliyor. Bu, E K T'den bağımsız olarak kısa süreli uygulanan anestezi riskiyle hemen hemen aynıdır. Hastalar tedavi sonrasında genellikle geçici bilişsel bozukluklar veya hafıza sorunları yaşayabiliyorlar. Ancak bu semptomlar genellikle birkaç gün içinde azalıyor ve çok nadir durumlarda daha uzun sürebiliyor. Bu benim için oldukça korkunç görünse de aksine E K T çoğu hastada zihinsel performansın iyileşmesine yol açıyor. Öğrenme ve hafıza sorunları psikiyatrik hastalıkların yaygın bir belirtisidir ve E K T başarılı olduğunda depresyonun yaygın belirtisi olan bilişsel bozuklukların da gerçekten önüne geçiyor. E K T ile tam bir hafıza kaybı yaşanması bir şehir efsanesidir. Yapılan bilimsel çalışmalar E K T ile beyin dokusu hasarı arasında herhangi bir ilişki belirlememiştir. Tam aksine yapılan birçok araştırma E K T'nin beyin dokusuna destek sağladığını kanıtlamıştır. Tedavinin diğer güven verici yönü, bilişsel yan etkiler ortaya çıktığında tedavi prosedürünün değiştirilebilmesidir. Ayrıca hasta ve doktorun birlikte tedavinin etkinliğini ve yan etkilerini değerlendirebilmesi de benim için önemli bir konuydu. Mevcut durumun neden olduğu rahatsızlıkları göz önünde bulundurduğumuzda bu risklere rağmen tedaviyi kabul etmeye daha da istekli hissettim. Peki benim durumumda E K T'den fayda görme şansım ne kadardı? Psikiyatristim genellikle olumsuz bir hastalık seyri olan hastaların E K T'den iyi fayda gördüğünü belirtti. Psikiyatristim E K T ile özellikle zor vakalarda tedavi edilen hastaların yüzde elli ila doksanında önemli bir iyileşme görüldüğünü açıkladı. Bu oran bana mükemmel gelmese de iyileşme şansının yalnızca yüzde on olduğu ilaç değişikliği seçeneğinden daha cazip görünüyordu. Tedaviye dirençli depresyon veya hayati tehlike oluşturan semptomlar için E K T'nin en etkili seçenek olduğunu fark ettim. Aynı zamanda semptomların hızlı bir şekilde düzelmesini sağlıyor.
Ancak E K T'nin etkinliği mevcut hastalığın durumu, süresi ve daha önce uygulanan tedaviler gibi faktörlere bağlıdır. Bu yüzden benim gibi hastaların günlük yaşamlarına dönebilmek için E K T hakkında yeterli bilgiye sahip olmaları önemlidir. Psikiyatristin ayrıntılı açıklamaları beni rahatlattı ve umut verdi. Tedavi bilgilendirme formunu dikkatlice okuduktan sonra formu imzaladım ve E K T'nin uygulanmasına karar verdim. İlk tedaviden önce çok gergindim. Hemşireler eşliğinde tedavi odasına götürüldüm. Orada bir anestezi uzmanı ve psikiyatrist beni bekliyordu. Sol elime damar yolu takıldı ve vücuduma kablolar bağlandı. Tedavinin aşamaları bana dikkatlice açıklandı. Bu sırada tedavi başladı ve hızla uykuya daldım. Uyandığımda hemşireler ve doktorlar etrafımdaydı. yirmi dakika sonra tekrar servise götürüldüm. Hiçbir ağrım ya da başka bir şikayetim yoktu. Birkaç saat sonra servisteki diğer terapilere katıldım. Zamanla kendime geldim ve herhangi bir gerginliğim kalmadı. İki hafta içinde uygulanan toplam altı tedaviden sonra eşim bana bir şey olup olmadığını sordu. Çünkü uzun bir süre sonra beni tekrar gülümserken görmüş. Çocuklarım beklenmedik bir ziyarette bulunduğunda kendimi tekrar mutlu hissettim ve beni oldukça şaşırttı. Bu durum benim için yeniden umut ve cesaret kaynağı oldu. Yavaş yavaş yemek yemek, müzik dinlemek veya aile üyelerini ziyaret etmek gibi aktivitelere odaklanabildiğimi fark ettim. Birkaç hafta sonra deneme amacıyla birkaç saatliğine evime gittim. Evime döndüğümde başlangıçta hiç kolay olmadı. Hastalığın başında beni korkutan olumsuz düşünceler, boşluk hissi ve korkularımı tekrar hatırladım. Bu hislerden tamamen kurtulmam birkaç hafta sürdü. Toplam on bir E K T seansından sonra ruh halimde olumlu değişimler oldu ve taburcu edildim. Taburcu olabildiğim için mutluyum.
Ancak taburcu olmadan önce depresyonun ataklar halinde kendini tekrarlayabileceği konusunda uyarıldım. Doktorumdan öğrendiğime göre E K T alan hastalar genellikle terapiye dirençli bir depresyon seyri yaşarlar ve bu nedenle taburcu olduktan sonra yeniden depresyon atağı yaşama olasılıkları vardır. Depresyonun tekrarlanmasını azaltmanın yolları ise ilaç tedavisinin ve psikoterapinin devamı ile idame E K T seanslarıdır. İdame E K T seansları, E K T tedavisinin aniden kesilmesiyle ilişkili bir nüksü önlemek için etkili bir seçenek olarak son derece faydalıdır. Bu benim için mantıklıydı ve idame E K T seanslarının başlangıçta haftalık olarak daha sonra artan aralıklarla uygulanacağını ve yaklaşık altı ay sonra sonlandırılacağını öğrenince bu seçeneği memnuniyetle kabul ettim. Taburcu olduğum ve tekrar eve döndüğüm için çok mutluydum. Taburcu olalı neredeyse üç ay oldu ve sonunda kendimi tekrar iyi hissediyordum. Yavaş yavaş çalışmaya tekrar başladım ve uzun süreli yokluğum boyunca gösterdikleri sabır için meslektaşlarıma minnettarım. İyi haberler duyduğumda ya da arkadaşlarımla buluştuğumda mutlu hissediyor, ailemle tatile çıkmaktan tekrar keyif alıyordum. Özetle depresyon hastaları ilaç ve psikoterapi gibi standart tedaviler başarısız olsa bile pes etmemelidirler. E K T tedavisi aldığım için mutluyum ve benzer durumdaki diğer hastalara tedaviyi öneriyorum. Aynı zamanda çok şanslı olduğumu da itiraf etmeliyim. Diğer hastalardan öğrendiğim kadarıyla E K T mucizevi bir tedavi değil ve diğer tıbbi işlemler gibi bazı vakalarda başarısız olabiliyor. E K T bilimsel olarak kanıtlanmış, güvenli ve son derece etkili bir tedavi yöntemidir. Yan etkileri genellikle hastalığın kendisiyle kıyaslandığında katlanılabilir düzeydedir. E K T benim depresyonumu yenmeme yardımcı oldu. Hastanede diğer hastalarla etkileşimlerim sayesinde E K T'nin şizofreni ve bipolar bozukluk gibi diğer ciddi ruh hastalıklarının tedavisinde de kullanılabildiğini öğrendim. Daha fazla bilgi için lütfen psikiyatristinize danışın.